Hoş geldiniz değerli sürücü adayları. Sorulara geçmeden önce size harika bir duyurum var. Kendi geliştirdiğim mobil uygulama Crazy Hoca ile ehliyet soruları artık Play Store'da. Gerçek sınav formatında sorular, görselli testler ve detaylı açıklamalarla ehliyeti garantilemek isteyenler için birebir. Aşağıdaki açıklama kısmından uygulamayı hemen indir, sen de sınava hazır olanlar kervanına katıl. Haydi şimdi bugünkü sorularımıza geçelim. Aşağıdaki parçalardan hangisi motorun soğutma sistemi içinde yer almaz? A. Radyatör. B. Su pompası. C. Termostat. D. Karbüratör. Doğru cevap D şıkkı karbüratör. Karbüratör yakıt hava karışımını sağlarken diğer parçalar motor soğutmasından sorumludur. Aşağıdakilerden hangisi kanamanın olduğu bölgeye göre doğru uygulamadır? A. Burun kanamasında başı geriye atmak. B. Atardamar kanamasında hızlı baskı uygulamak. C. Kol kanamasında buz koymak sakıncalıdır. D. Kanama durmazsa hiçbir işlem yapılmaz. Doğru cevap B şıkkı. Atardamar kanamasında hızlı baskı uygulamak. Atardamar kanamaları saniyeler içinde ölümcül olabilir. Direkt baskı ilk ve en önemli uygulamadır. Trafik polisinin kolu yana doğru açık şekilde duruyorsa bu işaret hangi anlama gelir? A. Bütün yönlere geç geç. B. Polis ile aynı hizadaki araçlar duracak. C. Sadece sağdan gelen araçlar geçecek. D. Sadece soldan gelen araçlar geçecek. Doğru cevap B şıkkı. Polis ile aynı hizadaki araçlar duracak. Kolun gösterdiği hat üzerindeki araçlara dur, omuz hizasından gelenlere geç anlamı verir. Şarj göstergesi kırmızı yandığında ne anlaşılmalıdır? A. Lastik basıncı düştü. B. Akü doluyor. C. Akü artık şarj olmuyor. Elektrik sistemi aküden besleniyor. D. Motor yağı fazla. Doğru cevap C şıkkı. Akü artık şarj olmuyor. Elektrik sistemi aküden besleniyor. Elektrik sistemi aküden besleniyor. Alternatör arızası veya kayış kopması gibi nedenlerle akü şarj edilemez. Araç kısa sürede elektrikten tamamen düşebilir. Bilinci açık fakat nefes almakta zorlanan bir kazazedeye ne yapılmalıdır? A. Sırt üstü yatırmak. B. Hemen su içirmek. C. Yarı oturur pozisyona getirmek. D. Koşmasını istemek. Doğru cevap C şıkkı. Yarı oturur pozisyona getirmek. Solunum zorluğunda göğüs kafesi baskısı azaltılmalı, kişi rahat nefes alacak şekilde dik pozisyona getirilmelidir.
Kalbi duran bir kazazedeye yapılacak en doğru ilk yardım hangisidir? A. Nabız kontrolü yapıp hareketsiz bırakmak. B. Temiz su içirmek. C. Temel yaşam desteği, kalp masajı plus suni solunum uygulamak. D. Ayaklarını yukarı kaldırmak. Doğru cevap C şıkkı. Temel yaşam desteği, kalp masajı artı suni solunum uygulamak. Kalp durduysa tek kurtarıcı uygulama kalp masajıdır. Her saniye beyine giden oksijen olmadan ölüm riski artar. Gece sürüşünde karşıdan gelen aracın farları sürücüyü rahatsız ediyorsa ne yapılmalıdır? A. Uzun far yakarak karşılık vermek. B. Gözleri kapatmak. C. Yolun sağından güvenli bir şekilde ilerlemek ve bakışı yolun sağ kenarına kaydırmak. D. Ani fren yapmak. Doğru cevap C şıkkı. Yolun sağından güvenli bir şekilde ilerlemek ve bakışı yolun sağ kenarına kaydırmak. Gözler farlara odaklanırsa geçici körlük yaşanabilir. Sağ bankete bakmak sürüş güvenliğini artırır. Motoru çalışır durumdayken akü kutup başlarını sökmek neden tehlikelidir? A. Aküyü düşürebilirsiniz. B. Şarj dinamosu ve elektronik sistem aşırı gerilim ile yanabilir. C. Lastikler patlar. D. Direksiyon kilitlenir. Doğru cevap B şıkkı. Şarj dinamosu ve elektronik sistem aşırı gerilim ile yanabilir. Akü devreden çıkınca alternatör voltaj regülasyonunu kaybeder. Araçtaki elektronikler fazla voltajla hasar görebilir. Aracın egzozundan siyah duman çıkması genellikle neyin göstergesidir? A. Yakıtın tam yanmadığının. B. Radyatör suyunun bittiğinin. C. ABS arızasının. D. Lastik basıncının düşük olduğunun. Doğru cevap A şıkkı. Yakıtın tam yanmadığının. Siyah duman yanma odasında fazla yakıt olduğuna işarettir. Yakıt hava karışımı bozulmuştur. Filtre tıkalı olabilir veya enjektör fazla yakıt püskürtüyor olabilir. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarının en önemli nedenlerinden biridir? A. Yol çizgilerinin çok belirgin olması. B. Hız kurallarına uyulması. C. Sürücülerin dikkatsiz ve sorumsuz davranışı. D. Kırmızı ışıkta durulması. Doğru cevap C şıkkı. Sürücülerin dikkatsiz ve sorumsuz davranışı. İnsan faktörü %90'dan fazla oranla kazaların temel nedenidir. Dikkatsizlik ve agresif sürüş büyük risk taşır. Bugünlük bu kadar değerli sürücü adayları, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.